Altaş TV Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Ben Nesrin Korkmaz. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağım. Toprak Mahsulleri Ofisi önümüzdeki sezonun fındık üretimi üzerinde belirleyici olan püskül ve karanfil durumunu incelemek üzere harekete geçti. TMO Ordu Baş Müdürü Yusuf Akay ve beraberindeki heyet ilçe ilçe gezerek incelemelerde bulunuyor. Toprak Mahsulleri Ofisi yeni sezon için sahaya indi. 2024 yılı fındık hasat sezonunun belirleyici unsurlarından biri olan karanfil ve püsler bahçelerde görülmeye başlanmıştı. Fındık doğumu için tozlamanın büyük önem arz ettiği bugünlerde Toprak Mahsulleri Ofisi de sahaya indi. Toprak Mahsulleri Ofisi Ordu Baş Müdürü Yusuf Akay ve beraberindekiler ilçe ilçe gezerek fındık bahçelerinde incelemelerde bulunuyor. Fındıkta püs ve karanfilin durumu tozlamadaki son aşama raporlanarak Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü'ne raporlanacak. Başmüdür Akay son ziyaretini Perşembe Ziraat Odası Başkanı ve Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan'a yaptı. Soydan sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak Ordu Toprak Mahsulleri Ofisi Başmüdürü Sayın Yusuf Akay ve Fındık İşleri Dairesi Teknik Uzmanı Sayın Mehmet Aysoy odamızı ziyaret ederek fındık bahçesinde püskül ve karanfil incelemelerinde bulunduk. Kendilerine nazik ziyaretleri için teşekkür ediyorum dedi. Böylelikle Toprak Mahsulleri Ofisi yeni sezonda da üreticinin yanında olacağını şimdiden ifade etmiş oldu. Türk fındığının en büyük alıcısı konumundaki firma ürün alış fiyatını 120 liraya çıkardı. Bu durum serbest piyasa tabelalarına 110 lira olarak yansıdı. Fındık fiyatının önümüzdeki günlerde artışına devam etmesi öngörülüyor. Fındık üreticileri sezon başından bu yana ürün fiyatının 120 liraya geçmesini bekliyordu. Eylül ayında hızla yükselen fındık fiyatı ardından 88 liralara kadar çekilmişti. Sonrasında küçük artışlarla bir dalgalanma süreci geçiren fındık fiyatı için sevindiren bir gelişme yaşandı. Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça, fındığın en büyük alıcısı konumundaki firmanın fiyatını 120 liraya çıkardığını açıkladı. Bu gelişmenin ardından gözler serbest piyasadaki fındık fiyatına çevrilmişti. Bu aşamada fındık fiyatı Ordu'da 110 liraya kadar çıktı. Birkaç ay önce özellikle çakıldak fındık bu fiyatlardan geri dönmüştü. Şimdi üreticiler fındığın ilk etapta serbest piyasa tabelalarında fiyatın 120 lira bandını geçmesini bekliyor. Yeni sezonun açılış fiyatını da merak eden üreticiler bu nedenle her yükselişi yakından takip ediyor. Yeni sezonda fiyatın en az 200 lira olması bekleniyor. AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe, Üsküdar'da düzenlenen basın açıklamasına katıldı. İstanbul'un kendilerinin göz bebeği olduğunu ifade eden Kabaktepe, 5 milyon civarındaki hanemizin kapılarını tek tek çalacağız, merhaba diyeceğiz dedi.
Hane hane adım adım İstanbul programımızın bugün basın toplantısı vesilesiyle de bir araya geldik. Yani bugün İstanbul'umuzda 39 ilçemizde teşkilatlarımız 500 bin hanemizi yaklaşık olarak 2 milyon seçmenimizi yüz yüze gelecekler. İstanbul sevdamızı, İstanbul aşkımızı, Murat Kurum Başkanımızın İstanbul'a neler katacağını, AK Parti belediyeciliğinin marka yerel yönetimler anlayışının Türkiye'ye neler katacağını, Üsküdar'ımızda olduğu gibi 39 ilçede de, bu Üsküdar'ımızda Hilmi Türkmen Başkanımız, diğer ilçelerimizde de ilçe belediye başkanlarımızın kentimize, şehrimize, bölgemize neler katacağını anlatacaklar. Bu çalışmamız önceki haftalarda başladı, seçime kadar devam edecek. İstanbul'umuzda iş yerlerimizle birlikte 7,5 milyon hanemiz var, kapımız var. Bunların önceliğimiz evlerimiz yaklaşık 5 milyon civarında. 5 milyon civarındaki hanemizi kapılarını çalacağız, merhaba diyeceğiz. İşte bugün biraz önce de başta ifade ettiğim gibi adım adım İstanbul diyoruz. Her adımda İstanbul diyoruz. İstanbullular için yola çıktığımızı, İstanbullular için çalıştığımızda memleketimizdeki vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle bugün 500 bin hanemizi ziyaret ederek paylaşacağız. Derdimiz İstanbul, sevdamız İstanbul, aşkımız İstanbul. 5 yılda kaybettiği eser ve hizmetsizlikten yoksun dönemi, fetret dönemi Murat Başkanımıza inşallah sona erecek. Biz buna inanıyoruz. Bugün öznemiz ve konumuz kendi yapacağımız çalışmaları sizinle paylaşmak.
Kanser taramalarının önemine dikkat çeken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Ordu'da yapılan çalışmaları paylaştı. Koca, kanseri tespit etmenin en iyi yolu kanser tarama testleridir dedi.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu kez paylaşımlarında Ordu'ya yer verdi. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Bakan Fahrettin Koca, kanser taramalarının önemini vurguladı.
Dünyada ve ülkemizde ölümlerin en sık ikinci nedeni kanserlerdir. Kanser, vücuttaki hücrelerin kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıyla oluşmaktadır. Kanser hücreleri vücuda zarar verinceye kadarki aşamada herhangi bir belirti vermeyebilirler. Belirti vermemiş olan kanseri tespit etmenin en iyi yolu da kanser tarama testleridir. Ünye'ye gelemeyen hastalarımızı haftanın belli günlerinde aracımızla buraya getirerek taramalarını gerçekleştiriyoruz.
Kanser taramaları kapsamında Ordu'da yapılan çalışmaları paylaşan Bakan Koca paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Ölümlerin en sık ikinci nedeni kanserlerdir. Belirti vermemiş kanseri tespit etmenin en iyi yolu kanser tarama testleridir. Kanser tarama testleri ağrısız ve acısız işlemlerle yapılır. Her biri ücretsizdir. Ünye ve Akkuş'ta olduğu gibi şehir merkezlerine gitmesi güç hastalarımızı servis araçlarımızla kanser erken teşhis, tarama ve eğitim merkezlerimize getiriyoruz.
Sonrasında hastayı mamografi çekimine alıyoruz. O bittikten sonra rahim ağzı kanseri taraması için uygunsa hasta numunelerini alıyoruz. Son olarak da hastanın yine yaş aralığı uygunsa kalın bağırsak kanseri taraması amacıyla hastaya GGK kiti veriyoruz.
Paylaşımda Ünye İlçe Sağlık Müdürlüğü Ketem biriminde görev yapan uzman doktor Elif Çevikergin de kanser taramalarına ilişkin bilgi verdi.
Bu testlerin hepsi ücretsizdir. Hepsi ağrısız ve acısız işlemlerdir. Geç kalmadan tüm hastalarımızı taramalarını yaptırmak üzere KETEM'e bekliyoruz. Erken teşhis hayat kurtarır.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Alevi Kültür Derneği Ordu Cemevi'ni ziyaret etti. Hızır oruçlarını eda eden vatandaşların sofrasına misafir oldu. Başkan Güler canlarla bir araya geldi. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Alevi Kültür Derneği Ordu Cemevi'ni ziyaret etti. Hızır oruçlarını eda eden vatandaşların sofrasına misafir oldu. Sevgiyi büyütme sloganıyla şehirdeki farklı kültürleri bir araya getirme ve toplumsal dayanışmayı güçlendirme adına adımlar atan Başkan Güler, görev süresi boyunca maddi manevi Alevi vatandaşların yanında oldu. Altınordu ilçesinde bulunan Ordu Kültür Merkezi ve Cemevi'nin tamamlanmasında büyük katkı sunarak gönüllere giren Başkan Güler bu sefer Hızır oruçlarını eda eden vatandaşların iftar sofrasında yerini alarak onlara eşlik etti.
Bu ziyareti sosyal medya üzerinden paylaşan Başkan Güler, kardeşlik ve birlik mesajı verdi. Başkan Güler paylaşımında şu ifadelere değindi. Darda olanın darına, zorda olanın zarına, aman diyenin canına, hasta olanın imdadına, hak ve adalet için yola çıkmışlara yetiş ya Bozatlı Hızır dizeleriyle paylaşımına başlayan Güler, Alevi Kültür Dernekleri Ordu Cemevi'ni ziyaret ederek Hızır oruçlarını eda eden canlarımızın helal lokmalı iftarında cem olduk. Cenab-ı Allah yapılan hayır dualarını kabul eylesin. Kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi daim ve kaim eylesin. Erenlerin himmeti üzerimize sayaben olsun ifadelerini kullandı. İYİ Parti Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Enver Yılmaz, Gölköy ilçesine bağlı Damarlı, Güzelyurt, Aydoğan ve Alanyurt mahallelerini ziyaret etti. Yılmaz, esnaf ve vatandaşla bir araya geldi.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İYİ Parti Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Enver Yılmaz seçim çalışmalarını sürdürüyor.
Hoş geldin. Merhaba. Merhaba, ne haber, nasılsınız? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Merhaba, Çelengo, ne haber? Allah razı olsun.
Enver Yılmaz ilçe ziyaretleri kapsamında Gölköy ilçesine bağlı Damarlı, Güzelyurt, Aydoğan ve Alanyurt mahallelerini ziyaret etti.
Kolay geldin, şeker oldu. Bak, abla nasılsın?
İyi, sizi sormalı.
Sağ ol, gel bakayım.
Hoş geldiniz.
He. Teşekkür ederim.
Yılmaz'ın ilçede ilk ziyaret durağı Damarlı Mahallesi oldu.
Allah iyilik versin. Evet. İyiyim, sen nasılsın?
İyi, Allah aşkına.
Allah razı olsun, sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Enver Yılmaz ardından Güzelyurt Mahallesi'nde miting gerçekleştirdi. Yılmaz burada Güzelyurt Mahallesi'ne yaptığı hizmetlerden bahsetti.
Çok kıymetli güzel yurtlu kardeşlerim, Hapanlı kardeşlerim. Bugün bizi buraya ziyaretimiz sebebiyle dinlemek isteyen, esnaf ziyaretimize katılmak isteyen çok kıymetli kardeşlerim. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyoruz. Güzel yurtlu kardeşlerim her zamanki gibi bizi bağırlarına bastılar. Sağ olunuz. Sizleri nasıl sevdiğimizi, gönülden sevdiğimizi hep beraber biliyorsunuz. Ben buraya geldim, buranın kaldırımlarını yaptık. Meydanın asfaltını yaptık, parkını yaptık, bahçesini yaptık. Velhasıl caminin önünün çevre düzenlemesini yaptık, suyunu yaptık.
Enver Yılmaz, Aydoğan ve Alanyurt mahallelerine de ziyaretlerde bulunarak esnaf ve vatandaşlarla buluştu.
Ablacığım nasılsın? Hayırlı sabahlar. Kolay gelsin işlerin. Allah bereket versin.
CHP Ankara Spor Salonu'nda düzenlenen aday tanıtım toplantısında tüm adaylarını duyurdu. 1127 adayın yer aldığı programda CHP Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı Zekai Sana ve CHP'nin Ordu ilçe adayları da sahneye çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçimlerden önce tüm adaylarını bugün Ankara'da yapılan programla tanıttı. Ankara Spor Salonu'nda düzenlenen aday tanıtım toplantısına CHP Genel Başkanı Özgür Özel, eski genel başkanlar, partinin milletvekilleri, il başkanları ve partililer katıldı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel aday tanıtım toplantısında yaptığı konuşmada 1127 adayı belirlerken en doğru ve objektif kararı almak için çalıştıklarını belirtti.
Bugün huzurunuzda en doğru isimlerle çıkmak için çok çalıştık, ince eledik, sık dokuduk. 11 parti meclisi toplantısı yaptık. Neredeyse kurultaydan bugüne kadar her hafta bir parti meclisi toplantısı yaptık. Toplamda 1127 aday belirledik.
Ardından CHP'nin tüm il ve ilçe adayları tek tek sahneye çağrıldı. 1127 adayın arasında partinin Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı Zekai Sana da yer aldı.
Ve Ordu adaylarımızı tanıtmak istiyoruz. Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Zekai Sana.
CHP Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı Zekai Sana'nın yanı sıra partinin Ordu ilçe adaylarının da tek tek ismi okundu.
İkizce Hasan Çalık, Kabadüz Mustafa Okutan, Kabataş Bülent Güney, Korgan Hakan Bayır.
Adaylara CHP Ordu İl Başkanı Bülent Akpınar, Gençlik ve Kadın Kolları Başkanları da eşlik etti.
Ülkemize doğan adımız.
Bir takım temaslarda bulunmak üzere Ordu'ya gelen Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş aile kabristanlığını da ziyaret etti. Erbaş anne ve babası için Kur'an-ı Kerim okuyarak dua etti.
من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Kabadüz ilçesinin Yeşilyurt mahallesindeki aile kabristanlığına ziyarette bulundu.
وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ.
Ordu'ya bir dizi ziyaret ve temaslarda bulunmak üzere gelen Profesör Doktor Ali Erbaş'a Ordu İl Müftüsü Doktor İsmail Çiçek, Ordu Diyanet Akademisi Müdürü Şükrü Dinlek, İl Müftü Yardımcıları ve Kabadüz İlçe Müftüsü de eşlik etti.
Merhum Ahmet Efendi'nin ve annemiz Binnaz Hanım'ın ruhlarına hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Ruhlarını mele-i alada ferahnak eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle ya Rabbi.
Profesör Doktor Ali Erbaş'ın aile kabristanlığı ziyaretinde annesi ve babası için Kur'an-ı Kerim okundu.
İn huve illa zikru ve Kur'anun mubin liyunzira men kana hayyan ve yahiqqal kavlu alel kafirin.
Ardından Profesör Doktor Ali Erbaş tarafından dua edildi.
Dünyanın ahiretin tarlası olduğunu bilerek ve fani olduğumuzu aklımızdan çıkarmayarak ömrümüzün sonuna kadar senin yolunda sırat-ı müstakim üzere yürümeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Daha önce Ordu açıklarında görüntülenen Yunuslar bu kez karada Ordu'ya çıktı. Altınordu Akyazı sahilinde telef olmuş Yunus balığı kıyıya vurdu. Yunus'u fark eden vatandaşlar durumu yetkililere haber verdi. Yunus incelemelerin ardından kıyıdan kaldırıldı. Gün içinde Perşembe'de Yason bölgesinde de bir Yunus balığının kıyıya vurduğu öğrenildi. Devam ediyoruz efendim. Ordu Küçük Sanayi Sitesi Müdürü Kartal Yüksel'in babaannesi Hasibe Yüksel hayatını kaybetti. Merhume Yüksel bugün son yolculuğuna uğurlandı.
Güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in.
Yüksel ailesinin acı günü. Ordu Küçük Sanayi Sitesi Müdürü Kartal Yüksel'in babaannesi Hasibe Yüksel hayatını kaybetti. Merhume için bugün Altınordu ilçesi Karapınar Memişli Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Yüksel ailesi cenazede taziyeleri kabul etti. Cenazeye Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, AK Parti Ordu İl Başkanı Yardımcısı Sefa Yüce, Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Adil Levent Karlıbel, Ordu Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili Murat Şimşek, siyasiler, STK temsilcileri ve Yüksel ailesinin dost ve akrabaları katıldı. Merhume Hasibe Yüksel için önce helali kalındı.
Hali hayatında, sıhhati kemalinde nasıl bilir, nasıl şahitlik edersin? İyi bir hatun kişi miydi?
Ardından cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Öğle namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Hasibe Yüksel aile kabristanlığına defnedildi. Hasibe Yüksel'e Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle Ordu'da uygulanan fındık bahçelerinin rehabilitasyonu projesi kapsamında fındık bahçeleri yenilenmeye devam ediliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle Ordu'da fındık bahçeleri yenileniyor. Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, yenileme çalışmaları kapsamında Altınordu'da bir üreticinin bahçesini ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Proje kapsamında uzmanlar tarafından yaşlanmış, verimden düşmüş ve özellikle eğimli arazilerde modern dikim sistemleriyle teraslar oluşturulurken bir yandan da mevcut fındık bahçelerinde gübreleme ve diğer bakım işlemleriyle verimi artırma çalışmaları yapıldı.
Şimdi bir kat oluşturuyoruz. Kat oluştururken de karşılıklı dalları bırakıyoruz. Şurada açısı dal olan dalı çıkarıyoruz. Şurada bir lider dal seçiyoruz. Buradan büyümesini istiyoruz. Hafif bir kesimle dallanmasını sağlıyoruz. Şunlardan da aynı şekilde katımızın sağından ve solundan ürün alıyoruz. Sadece kısa kesimlerle ürüne yatmasını sağlıyoruz.
Kemal Yılmaz, fındık bahçelerinin rehabilitasyonu projesine dair bilgi verdi. 2024 yılı içerisinde 100 dekar alanda yenileme çalışmaları yapılacağını belirtti.
Tabii böylesine önemli bir üründe verim ve kaliteyi artırmaya yönelik çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar 250 dekar alanda bu çalışmaları yaptık. Bu sene içerisinde de 2024 yılı içerisinde de 100 dekar alanda daha bu yenileme çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Yenileme çalışmalarıyla birlikte özellikle eğimli arazilerde teraslama çalışmaları yapıyoruz. Öncelikle teraslar oluşturuluyor. Daha sonra bu teraslama yapılan alanlarda fidan dikimleri gerçekleştiriliyor. Bu şekilde mevcut fındık bahçelerini sökmek suretiyle yaşlanmış, verimden düşmüş bahçeleri sökmek suretiyle bu alanları önce teraslıyor. Daha sonra da bu alanlara fidan dikimi yapmak suretiyle modern dikim sistemlerini kullanarak Yeni modern bahçeler tesis ediyoruz.
Şu ana kadar 250 dekar alanda yenileme çalışmaları gerçekleştirildiğini söyleyen İl Müdürü Kemal Yılmaz, projeden faydalanmak isteyen üreticilerin bahçelerinin uzman kişiler tarafından incelenmesinin ardından yenileme çalışmaları gerçekleştirilebileceğini söyledi.
Biz bu ürünün verimini, kalitesini artırmaya yönelik yaşlanmış, verimden düşmüş bahçelerin tekrar verimli bahçeler haline modern dikim sistemleri kullanarak modern dikim sistemleriyle beraber verimli bahçeler haline dönüşmesi için çalışmalarımız bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aralıksız devam edecek.
Efendim, bu haberle birlikte ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde Gökhan Gül karşınızda olacak. Mutlu akşamlar.